Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Creality Slicer programı nasıl kurulur, daha doğrusu nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk önce tarayıcımızı açıyoruz. Ondan sonra arama yerine Creality Slicer yazıyoruz. Ondan sonra karşımıza Creality'nin kendi sitesi çıkacak zaten ilk başta. Şöyle Creality Slicer Software Download diyor. Buraya tıklıyoruz. Buradan sonra karşımıza seçenekler çıkıyor zaten. Linux kullanıyorsanız Linux, Mac, Intel chiplisini kullanıyorsanız Mac Intel chip, Mac Apple chip kullanıyorsanız Mac Apple chip. Biz Windows kullanıyoruz. O yüzden Windows'u indiriyorsunuz siz. Çünkü ben indirdim. İndirdiğim için tekrar indirmeyeceğim. Onu indirdikten sonra indirilenler kısmına gelip Exe'yi açıp, zaten Exe indirdikten sonra en başta çıkacak. Exe'yi açtıktan sonra ileri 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 diyorsunuz. Kurulumu tamamlıyorsunuz. Kurulum bittikten sonra masa üstünüze Creality Print diye bir kısa yol oluşacak. Kısa yola çift tıklıyorsunuz. Böyle bir ekran açılıyor karşınıza. İlk önce yazıcınızı seçiyorsunuz. Benim yazıcım Creality Ender 3 V2. Buradan yazıcınızı seçiyorsunuz. Ondan sonra onaylaya basıyorsunuz. Onayla dedikten sonra şöyle bir ekran çıkıyor karşınıza. Bu ekrandan sol üstte yazıcınız gözüküyor. Eğer ki farklı markalardan birçok yazıcı kullanıyorsanız daha deminki ekrandan birden fazla seçim yapabiliyorsunuz. Şuraya bastığınız zaman bizi daha deminki ekrana götürecek. Bu ekrandan diyelim Bambu Lab kullanıyorsanız Bambu Lab'in yazıcıları burada. Burada da diğer yazıcılar var. Elegoo var mesela. Elego'nun yazıcıları burada. Buradan kendi yazıcınızı seçebiliyorsunuz. Yani illa Creality yazıcınız olması gerekmiyor. İsterseniz farklı marka yazıcıları da bu Slicer programında kullanabiliyorsunuz. İlk baskı için size güzel bir web sitesi göstereceğim. Web sitesinin adı Thingiverse. Thingiverse yazdıktan sonra karşımıza çıkan ilk siteye giriyoruz. Bu web sitesinde aradığınız birçok ofis malzemeleri olur. Ondan sonra figürler olur, standlar olur, tripodlar olur veyahut da ahizeler, belki saksı, bardak tutucu vesaire vesaire. Aklınıza ne geliyorsa çoğu bu sitede var zaten. Mesela şöyle bir şey aratalım.
Ne diyelim? Oyun karakteri diyelim. LOL Ahri diyelim. LOL Ahri yazdığımız zaman şöyle figürler çıkacak karşımıza. Ahri'nin olduğu figürler şöyle. Şu var. Bu Ahri değil. Sadece şu ikisi var. Veyahut da Yasuo yazalım. Yasuo yazdığımızda da bu şekilde chibi tarzı Yasuo da var burada. Bu şekilde figürler çıkıyor. Bu web sitesinin güzel olan kısmı da şu. Hani burada istediğiniz, beğendiğiniz bir şey çıktığı zaman karşınıza bunu ücretsiz olarak indirebiliyorsunuz. Buraya geldikten sonra Download Files diyoruz. 5'ten geriye sayıyor arkadaşlar. Ondan sonra yükleme tamamlandı. Onu indirdikten sonra buraya geliyoruz. Buradan indirilenlere giriyoruz. İndirilenlere girdikten sonra tümünü ayıkla diyoruz. Ayıklayacağımız yeri de nereye ayıklamak istiyorsanız artık bir klasör olur, şey olur. O size kalmış. Ayıkla dedim. Burada bütün sıkıştırılmış klasörün içindeki bütün dosyaları dışarıya aktardı. Bizim için önemli olan kısım Files dosyası. Files dosyasının içinde STL formatta figürümüz var. Images'a girdiğiniz zaman Chibi'nin 3D görüntüsü var. Şunlar önemli değil. Bunlarla işimiz yok arkadaşlar. Bunları siliyoruz. Bunlarla işimiz yok. Slicer programına giriyoruz. Ondan sonra dosya, içe aktar, STL, masaüstü. Burada artık neyi seçecekseniz Files dosyamızdaydı. Chibi Yasuo aç dedim. Yüklemesini yaptı içeriye gördüğünüz gibi. Bu çok büyük bana göre. O yüzden bunun boyutunu biraz küçülteceğim. Ondan önce size şunlardan bahsedeyim. Burada ekle dediğinizde dışarıdan hani bir tane daha Chibi Yasuo ekleyebiliyorsunuz içine. Ekle dedim. Bakın iki tane oldu. Ama bizim buna ihtiyacımız yok. Hani nasıl olur? Yani iki tane figür basacaksınızdır. Bunu Chibi Yasuo olarak düşünmeyin. Şunu da küçülteyim biraz. İki tane figür basacaksınızdır. Bu Yasuo olsun, bu Ahri olsun. İkisini aynı tablo üzerinde basabilirsiniz. Yani ekle deyip bir tane daha ekleyebiliyorsunuz yanına herhangi bir şey aklınıza ne geliyorsa. Neyse şunun birini silelim biz.
Diğer şeylerden bahsedeyim size. Bu zaten görüyorsunuz taşıma, ileri geri eksen taşıma. Şu döndürme, rotate. Bunu şuradan da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Dedim ki 180 derece bunu döndür. 180 döndürdü. 180'de buna dedim. Bakın ters döndü. 180'de buna diyeyim. Şurada dönüyor zaten. Şu şekilde buradan yazarak da döndürebiliyorsunuz. Ondan sonra bunu geçelim. Bu önemli değil. Tüm nesneleri hizala diyor. Buraya birden fazla ürün ekleyelim. Yani ürün dedim. Şundan birkaç tane daha ekleyelim. Şöyle seçe seçe çoğaltalım. Çoğalttık. Ondan sonra hepsini seçiyoruz. Sonra diyorum ki bunu hizala diyorum. Aralarındaki boşluğu seçiyorsunuz. 12 milimetre diyelim buna. Hizala dedik. Hizaladı. İki tanesini de dışarıya attı. Çünkü fazla geldi. Tekrar hepsini seçip hizala diyelim. Buradan arasındaki boşluğu düşürelim. Hepsini aldı gördüğünüz gibi tabloya. Şunları, şu fazlalıkları hemen silelim. Ay, şöyle modelin üstüne tıklayıp sileceğiz. Şu iki taneyi de silelim. Bunun üzerinden örneklendirmeye devam edeceğim. Şurada hangi yönden bakmak istediğinizi seçebiliyorsunuz. Şöyle arkadan mı, sağdan mı, soldan mı, sol çaprazdan mı, önünden mi, ondan sonra altından mı, nereden bakmak istiyorsanız ona göre seçebilirsiniz. Veyahut da mouse'un sağ kliğiyle böyle çevirebiliyorsunuz. Serbest çevirme yapabiliyorsunuz. Yakınlaştırmak için mouse tekerleğine bastığınız zaman da hareket ettiriyorsunuz bunu. Mouse tekerleğine basarak böyle hareketler yapıyorsunuz. Şöyle dediniz, ben şuraya bakacağım mesela. Şöyle şuraya bakacağım. Veyahut da böyle bakacağım, şöyle bakacağım. Hani daha deminki yaptığımız hareketi bu şekilde daha kolay çevirebiliyoruz. Nereye yakınlaştırmak istiyorsanız mouse'un faresini, mesela gözüne yaklaşmak istiyorum. Mouse'un faresini getirdim. Scroll'la yakınlaştırdım. Bakın gözüne getirdi. Ayağını görmek istiyorum. Ayağına getirdim mouse'un imlecini. Sonra yakınlaştırdım. Beni oraya götürdü. Ondan sonra neymiş bu? Nesnelere böl. Bunlara geç. Bunlar bizim için önemli değil. Biz ilk baskıyı almaya çalışıyoruz şu an. Şurada ölçeklendirme var. Ölçeklendirme için buna basıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle seçiyorsunuz. Hani dediniz ki ben 15 santim olmasını istiyorum. Milimetre cinsinden 150 milimetre yazıyorsunuz buraya. 15 santim boyutunda oluyor.
Genişlik olarak. Yükseklik olarak 15 santim olsun istiyorum ben diyorsanız Z'ye 150 yazıyorsunuz. Yükseklik olarak 15 santim şu an. Bu yazıcınızın boyutuna göre gerçi. Zaten yazıcınızın boyutunu aştığınız zaman size uyarı verecek. Şöyle bir uyarı verecek. Yükseklik sınırını aşar diyor bu yaptığımız çivi, figür. Bunu küçültelim, küçültelim. Şu boyutlara gidelim. Buradan da bu boyutlandırmada da burada hani yapacağınız figürün boyutlarını görebiliyorsunuz zaten. Ne dedik? X. Şurayla bu uçtan bu uca bu 17 santim, 16,7 santim de 17 diyelim biz ona. Şöyle önünden arkaya da 15.13, 15,3 santim oluyor önden arkaya. Yükseklik olarak da 13,2 diyelim biz buna. Aynen 13,2 yüksekliğinde bu. Küsuratları geçersek. Şöyle de büyütebiliyorsunuz bunları. Onun dışında ne var burada? Matkap var. Matkabı kullanarak herhangi bir yerinde delik açabilirsiniz. Mesela siz bunu küçük bastığınızı düşünelim. Şuradan bir yerden delik açıp bunu anahtarlık haline getirebilirsiniz. Oldu mu? Olmadı. Şuradan açalım deliği. Şu an karşıyı görüyor. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Şuradan anahtarlığınızı sokarsınız. Bunun da boyutunu küçültürüz. Yani bunun da boyutunu küçültürsünüz. Anahtarlık boyutuna getirirsiniz. Buradan anahtar şeyini sokarsınız. Halkasını. Bunu anahtarlık olarak kullanabilirsiniz. Onun dışında bölme var. Bölmede daha demin dedik ki hani belirli bir seviyeden sonra tablenin boyutunu aşıyor. Yani yazıcının basamayacağı boyutlara geliyor figür. Biz bunun önüne geçmek için şöyle yapabiliriz. Çok büyük bir figür basacağız. Yüksekliğimiz, yazıcımız en fazla 25 santime kadar, 20 santime kadar bastığını düşünelim. Biz 40 santimlik yükseklik olarak 40 santimlik figür basmak istiyoruz. Bölme aracını kullanarak 20-20 figürü bölüp 20'sini bir, 20'sini de ayrı basıp en sonunda iki figürü yapıştırıp büyük bir figür elde etmiş oluyoruz. Bu bölme aracını kullanırken burada bölmek istediğiniz yeri seçiyorsunuz öncelikle. Bir kere sol klikle bastınız. Ondan sonra yukarı aşağı nereden bölmek istiyorsanız artık.
Buradan bölmek istiyorum mesela bunu. Kesim konumu zaten solda yazıyor. Şurada yazıyor nereden keseceğim. Yani bu 4 santimlik bir boyutta herhalde. Aynen 4 santimlik. 20'de kestim mi 2 santimini ortadan ikiye kesmiş oluyorum bunu. Şimdi kesimi gerçekleştir dediğim zaman böyle iki parçaya böldü bunu. Bunu ayırmak için de şöyle kestikten sonra böyle istediğimiz boyutlara çıkarabiliriz. İstersen ben bunu 4'e bölerim. Daha büyük bir şey yaparım. Ayrı ayrı 4 ayrı parçadan oluşacak şekilde bölerim. Daha büyük bir figür ortaya çıkarırım mesela gibi gibi. Bu sizin isteğinize kalmış. Bu bazen işimizi görecek bunu kullanırken. Neyse, şimdi geri alalım. Size baskıyı yazıcıya göndermeden önce yapmanız gereken son ayarları göstereceğim. Yani çok bir ayar yok aslında. Şöyle, bu menüden öncelikle plastiğimizi seçiyoruz arkadaşlar. Yazıcınızın zaten biz şurada yazıcımızı seçmiştik. Neydi? Creality Ender 3 Fold 2 dedik. Bu yazıcının basabildiği plastikleri zaten burada gösteriyor bu. Yani bu plastiklere basabiliyor benim yazıcım. Benim şu an kullandığım filament de PLA filament. Yani PLA plastik. Seçtim PLA'yı. Eğer ABS basıyorsanız ABS, PETG basıyorsanız PETG, TPU basıyorsanız TPU. Ben PLA bastığım için PLA'yı seçiyorum. Ondan sonra burada diğer ayarlar çok önemli değil. Bunlar standart. Bunları da ileriki videolarda bahsederim bu ayarların nasıl yapıldığı ile ilgili. Bizim için önemli olan kısım şu, destek kısmı. Şimdi arkadaşlar, yani bir silindir düşünün yukarıya doğru çıkan. Onda böyle desteğe gerek kalmıyor. Ama çünkü altından birbirini destekleyerek yukarı çıkıyor. Fakat burada bu kılıcı destekleyecek hiçbir şey yok. Veyahut da şu arayı destekleyecek hiçbir şey yok. Bunu da destekleyecek hiçbir şey yok. Bizim bunun için yani baskımız bozulmadan basmak için desteğe ihtiyacımız var. Desteği açmak için de bu uygulama için konuşuyorum. Desteği açmak için de şuradan baştan üçüncüyü seçiyoruz. Destek etkinleştir diyor. Tikini aktif ettikten sonra burada destek çeşitleri var. Normal ve ağaç olarak iki farklı destek çeşidi var. Burada normal manuel, normal ağaç manuel diye farklı seçenekler de var. Şimdi normal nasıl oluyor? Normal destek nasıl oluyor? Onu şöyle göstereyim size.
Normal destek figürün her yanını destekliyor anlayacağınız. Fakat şöyle bir sıkıntı oluyor. 19 grama çıktı kullanacağımız plastiğin şeyi. Yani o yüzden ağaç desteğe ihtiyaç duyuyoruz. Çünkü bu normal destek çok fazla plastik tüketiyor. Bunu ağaç desteğe çektiğimiz zaman 19 gramdı daha deminki normal destek. Şimdi ne oldu? 14 grama düştü. Bir de burada kendi içinde ağacın çeşitleri var. Güçlü ağaç var, hibrit ağaç var, organik ağaç, cart curt. Ben sadece ince ağacı kullandığım için ince ağaçtan örnek vereceğim size. İnce ağaçta şöyle oluyor. Şu uzanan dallar ince ince uzanıyor yukarıya doğru. Fakat normalini kullanmakta fayda vardır. Çünkü hani bunlar ince ince, burada bir de bunları böldüğü için bunlar daha çok yapışıyor figüre. Normalini kullanmak her zaman daha iyidir yani. Bunu yaparken şöyle incede daha çok şey oluyor bu ara. Bunda biraz daha az oluyor. Ve çıkarması da daha kolay oluyor. İnce biraz zor oluyor çıkarması. İlk baskıyı almak için bunları hazırladıktan sonra desteğini vesaire, boyutunu, desteğini veyahut da başka ne ayarlamak istiyorsanız buradan hani desteği hazırladıktan sonra buradan plakayı dilimle diyoruz. Desteği seçtikten sonra plakayı dilimle, yazı gönder diyoruz. Artık yazıcınıza nasıl bağlıysanız onu bilemeyeceğim. Benimkinde hafıza kartıyla atılıyor dosya. Bir de kabloyla atılıyor. Ben hafıza kartından aktarıyorum yazıcıya G kodunu. Yani bu hazırladığımız şemayı. Siz isterseniz farklı çeşitte aktarabilirsiniz yazıcınıza. Yazı gönder deyip buradan hani LAN bağlantısı üzerinden, yani aynı internete bağlıysanız gönderebilirsiniz. Bu şekilde bastırmaya başlat falan filan, buradan sizi yönlendirmesini yapıyor zaten bu. Onun dışında cloud'dan yükle var. Bu da hani online olarak yüklemek için. Bizimkinde böyle bir yüksek teknoloji yok. Bizimkinde hafıza kartına aktarmam gerekiyor. Export plate sliced file dediğim zaman buradan bunu aktarabiliyorum. Bunun için burada flash belleğimin olduğunu düşünürsek flash belleğimi seçip kaydet diyorum. Onun yerine size masa üstüne kaydedeceğim bunu. Masa üstüne kaydet dedim. Masa üstüne hazır halini kaydetmiş oldum. Ondan sonra yazıcımıza geçip yazıcının baskı ayarlarını göstereceğim size birazdan.
Baskı için yazıcımızın ana menüsünden baskıya tıklıyoruz. Baskıya tıkladıktan sonra buradan basmak istediğimiz G kodu seçiyoruz. Ben bunu basacağım. Seçtikten sonra onay diyoruz. Sonra yazıcımız baskı için şu aşağıda tabla sıcaklığını, üstte de nozul sıcaklığını uygun sıcaklığa getiriyor. Bunlar uygun sıcaklığa geldikten sonra yazıcı baskıya almaya başlayacak.